Suriyeli transferimiz Rios. Üçüncü golü attı. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü artıyor arkadaşlar. Efsane bir gol attı Rios. Şimdi bizim ekip buraya, diğer ekip karşıya toplansın arkadaşlar. Başla. Başlar abi. Başlar. Al kardeşim. Al. Lexro yürü. Lexro al topu. Evet, Eto'ya geldi. Eto Ragnar'dan at abi bana topu. At baba aradan. Yavrum benim be. At gelsin kral. Oğlum gol yiyeceğiz lan. Lan gol yiyeceğiz. Vurun gelsin, vur. Vur. Vur Eto. <laughs> Eto vur gelsin. Eto vur gelsin yavrum. Gol yiyeceğiz oğlum lan. Bırakın topu bana. Çık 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 çık. Heh. Yürü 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 yürü. Ver şu topu. Bas abi topa. Kanka gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Nerede top? Lan vallahi gol yiyeceğiz, dur. Adamlar geliyorlar. Al topu, yürü abi. Yürü. Yürü kaleye. Nerede top lan? Baba şu an Rios'da. Can kaldı topu. Hüzeyfe arkadan bastırıyor baba. Can golü atar kardeşim benim. Can vur kardeşim, gol olsun. Vur kral. Can hadi be. Oğlum olmadı ya. At at bebeğim benim, at. Can at. Tam korner. Korner kullan. Korner kullan Rios. Rios korner kullan. Ortadayım Rios. Aga be. Can ver. Ver Mahmut ver. Ver abi. Atıyorum şimdi. İyi izleyin chat. Golü ben atacağım. At Lexro. Lexro yapma Lexro. Abi korner. Korner abi. Korner. Can kullan. Can kullan, bak buradayım Can. Beyler bir dakika, korner beyler. Koş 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 koş. Taç abi taç. Nerede top? Yürü. Cruz yürü. Önümüz boş, yürü. Lexro sende. Can sende. Yürü. Ben atacağım. Atacağım. At artık. Tamam korner. Çık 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 çık. Git. Can git, Can git. Korneri kullanıyor baba. Can git. Kullandım. Yürü. Vur kanka. Vur kaleye.
<laughs> Oğlum felaket. Lan atın şunu artık. Nerede top? Ceza sahası içinde tehlikeli hareketler. O karambolde bakalım golü kim atacak? Ceza sahası içinde golü kim atacak bakalım. Vur abi. Vur şu topa. Gol mü? <laughs> Evet Can kardeşim. Attık mı? Attık mı? Attık mı? Oo 1-0. Arkadaşlar 1-0. Şu an 1-0 arkadaşlar. Can kardeşim attı. Helal olsun Can kardeşime. Soldan girdi arkadaşlar. O karambolden topu aldı ve attı. Bu adamlar yalnız hemen başladılar. Lexuro yapıştır. Lexuro yürü. Bizde top yürü. Yürü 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 yürü. Top bizde. Al topu. Mahmut. Mahmut yürü. Baba be harbiden var ya fena. <laughs> Yavrum benim Can ne gol attın baby. Gol. Gol atmadan gelme Lexuro. Lexuro yapma be. Aldım bizde. Bizde tamam bizde. Ragnar bırak. <laughs> Lexuro vur. Abi benden var ya acayip defans olur ha. Bak nerede blokluyorum topu görüyorsun değil mi? Heh aldık yürüyoruz. Taça taç bizim. Taç bizim abi. Taç bizim tamam. Kullandık baba. Cank ikinci golü mü gidiyor Cank? Cank ikinci gole mi gidiyor? Cank ikinci gole gidiyor herhalde. Cank kardeşim yürü. İkinci gol. Ragnar aldı topu. Cank tekrar Ragnar'dan çözecek mi topu? Çözdü. Ver abi. Ver önümüze. Heh. At abi. Süpersiniz baba. Gir abi içeriye. Yapıştır oradan Lexuro. Evet sağ çizgideyiz arkadaşlar. Sağ çizgide. Sağ çizgideyiz. Vur baba. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Cank. Cank yürü. Lexuro yürü Cank. Cank vur öne doğru ben koşuyorum. Cank vur. Aldık abi. Aldık topu tamam. Biz de sakin. Vurun abi topa. Vurun abi kaleye girsin. Cank bir dakika. Vur abi topa. Hadi oğlum. Geliyor mu gol? Lan karambolde kale ağzında kaleci golü topu tutamıyor. Arkadaşlar üçüncü golü, ikinci golü atıyoruz. Kim attı? Kim attı ikinci golü? 2-0 öndeyiz chat. 2-0 öndeyiz şu an. Acayip bir maç oluyor arkadaşlar. Rios attı golü. Suriyeli Rios golü attı arkadaşlar. Suriye'den yeni transfer ettik onu. Takımın sol açığı arkadaşlar. Suriyeli Rios golü attı. Evet. Hadi oğlum üçüncü gol geliyor mu? Hadi bakalım üçüncü gol geliyor mu?
Vur. Vur. Lan top nerede? <laughs> Attık mı? Gol mü? Vallahi gol. Üçüncü golü attık arkadaşlar. Kim attı? Kim attı? Rios mu attı yine? Helal olsun Rios. Suriyeli transferimiz Rios. Üçüncü golü attı. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü artıyor arkadaşlar. Efsane bir gol attı Rios. Suriye'den yeni transfer ettik Rios arkadaşlar. Top bizim kalemize gitti. Daha ne zaman başladınız oğlum?
Cank.
Şimdi Cruz'da top. Cruz'da top. Perkam aldı topu. Perkam götürüyor arkadaşlar. Karambol oluştu burada bir. DepremOnline aldı topu. Evet, korner olacak herhalde. Öyle görünüyor. Köşe önlerinde büyük bir kalabalık gördük. Haydi bakalım. Korner. Rios'cum kullan. Rios kullan. Furkan'dan sekti top. Rios at. Evet, tekrar korner oldu arkadaşlar. 3-0 öndeyiz. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golünü attı Rios. Suriye Rios. Suriye'den transfer ettik. Top geldi Deprem Online'da arkadaşlar.
Baba.
Yürü. Oğlum gole gidiyor bunlar. Alın topu. Can gole gidiyor bunlar. Sidex kalede dikkatli. Sidex vur topa. Sidex o topu çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Heh. Çıkarın abi şu topu şuradan. Çıkar çıkar çıkar. Vur abi, vur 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 vur. <laughs> Lan gol olacak. Beyler gol olacak. Vur topa. Vur lan. Aga 3-1 oldu arkadaşlar. Rakip bir gol atıyor. 3-1 oldu arkadaşlar. Pardon, 4-3 olmuş arkadaşlar. Tamam, 4-3 biz yeniyoruz. Sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok. 4-3 biz yeniyoruz. Lexro kendi kalesine attı. Lexro kendi kalesine attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçı DepremOnline ekibi DPRM Genk arkadaşlar maçı 5-3 kazanıyor arkadaşlar. DPRM Rios kendisinin 3. takımının 5. golünü atıyor. Rios kardeş hat-trick yapıyor. Suriye'den transferimiz arkadaşlar. Hat-trick yaptı ve maçı son dakikalarında 5. golü atarak bitirdi. Hepinize teşekkür ediyoruz. Acayip bir maç oldu. Arkadaşlar taraftara gidelim. Taraftara gidelim bir. Taraftarla <laughs> taraftar nerede? Helal olsun vallahi. Bir gol Sidex tuttu. Acayip bir kurtarış yaptı arkadaşlar Sidex. Müthiş bir kurtarış yaptı ve takımının bir gol yemesine engel oldu. 5-3 Deprem Online ekibi, DPRM Genk ekibi kazandı maçı arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Cank bir gol, Lexro bir gol, Eto muydu, Lexro muydu bir gol. Suriye Rios 3 gol atarak hat-trick yaptı arkadaşlar. Cansınız, seviliyorsunuz, yemin ederim böyle bir maç yoktu ha chat. Harbi böyle bir maç yoktu bak. Acayip bir maç yaptık moruk.
Haydi bakalım, yayında olup takip etmeyen, beğeni atmayan kardeşlerimiz varsa herkesten bol bol beğeni takip rica ediyoruz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederim.